Aşırı derecede yoğunluk oldu. Teşekkür ediyorum Haber kırk dokuz sitesine. Röportajımızı yaptıktan sonra aşırı derecede talepler artmaya başladı. Ee, hem il içinden hem il dışından, e, özellikle İzmir, İstanbul, Bursa, Yalova bu şehirlere kargoyla ürünler göndermeye başladık. Halkımıza çok çok teşekkür ediyorum yoğun ilgisinden dolayı. Ee, sağ olsun insanlarımız beğendi, ürünümüzü beğendiler. Ee, talepler daha çok artmaya başladı. Ürünü çok fazla sahiplenen insanlarımız oldu. Yani binler değil, yüz binler paylaşımlarımızı yapmaya başladılar sağ olsunlar. Bu paylaşımların ardında ürünümüz daha çok talep edilmeye başladı. Ee, ürünün tadına baktıktan sonra devamı geldi. Şimdilik kapasitemiz Muş il sınırları içinde düşünüyoruz. İl ve ilçeleri düşünüyoruz. Ee, önümüzdeki süreçlerde tabii ki il dışına da açılmayı planlıyoruz ve bunun yanına e, nasip olursa yeni ürünler katacağız. Şu an şu an hedefimizde limonata var. Muş limonatasını getireceğiz. Farklı farklı şeyler de yanına koyacağız inşallah içecek olarak. Sosyal medyada yayılmaya başladı bizim haberlerimiz. Ee, gören bütün Muşlular talep etmeye başladı. Kargoyla göndermeye başladık biz de. Sağ olsunlar, hatta bir tane müşterimiz dedi ki üzerinde Muş yazıyor, içinde zehir olsa içerim. Bu bizi aşırı derecede şad etti. Mutlu olduk. Ee, geri dönüş, o müşterimizden geri dönüş oldu. Dedi abi dedi biz zehir dedik, içinden dedi zemzem suyu çıktı sanki. O kadar tatlı güzel bir ürün. Evet evet. Ee, ya üzerinde Muş yazması şehir dışındaki hemşehrilerimiz için yeterli. Yani üzerinde Muş yazsın diyor, içinde içindeki önemli değil ama e, ürünü tattıktan sonra çok çok beğendiler ve bu süreklilik haline geldi. Devamlı göndermeye başladık. Şehir dışındaki hemşehrilerimiz memleket hasretini e, Muş gazozuyla gidermeye başladılar. Muş halkına, hemşehrilerimize, Muş'taki yaşayan, il dışında yaşayan hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Verdikleri güzel tepkilerden ve verdikleri ilgiden, gösterdikleri ilgiden dolayı bütün bütün Muşlu hemşehrilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Devamını getireceğiz inşallah. Daha daha yeni ürünler koyacağız bunun yanına. Beklemede kalın.